Evet, 11'imiz hazır. Düşünüyorum. Sinan'la mı başlasak? Hamza da yavaş ya. Hamza'yı da fırsatçı oynatamayız. Hadi tamam, Sinan Uzun'la başlayalım. Hadi çocuklar, you can do this. Numaraları verelim. Sinan Uzun 11'i alıyor. Necati başta 3'ü alıyor. Buna ek olarak rakip talimatları var mı hocam bir öneriniz? Berke Yılmaz'a sıkı markaj pres diyor. Sert de oynayalım o zaman. Zayıf ayak da yapalım. Kanat oyuncularını da zayıf ayak yapalım. Azat Tarım. Hamza ileri çıkıyormuş. Bunu unutmuyoruz. Hangi oyunculardı lan? Hangi oyunculara dikkat edin demiştim ben size. Bak böyle unutursunuz işte. Aa, Semih Ergül tanıyorum Fenerbahçe altyapısından. Pivot santrafor. Evet, zor maç. Zor maç, zor maç. Osman'la Bayram. Aman neyse, boşver Osman'la Bayram'ı ya. Haydi bakalım başlayalım. Bursa Yıldırım Spor. Gitmeyi düşündüğümüz, son anda teklif yapamadıkları için vazgeçtiğimiz, daha doğrusu teklif yapmadıkları için şey yaptığımız takım. Yine ses çalışmıyor. Hep oluyor bu. Bu neden oluyor? Biraz daha caz müzikle dinleyelim, yapacak bir şey yok. Evet, caz müzik eşliğinde futbol yayını. Düşünce Güzel kanalını siz de takip edin. Çok sevdiğimiz bir dostumuz. FM yayınları eyvahlar olsun. Semih hemen kaleciyle baş başa kaldı. Baş başa mı peki? Romantik bir akşam yemeği yediler. Evet, iyi başladılar. Yok artık. Güzeldi ya o taktik bu arada. Defansif kanatlı taktiği diyorsun değil mi Sinan Uzun, yapma. Okey, offside mı? Değil. Çok hata yaparsa birebir 3 olanı deneriz artık. Ne yapalım, kalecimiz yok. Onur Okan direkt. Hadi bir duran top daha. Duran topları da ayarlamadık bu arada. Ayarlasam iyi olur. Osman Uç! <laughs> Osman! Osman Uç! İnanılmaz bir gol. Ben yesem çok sinirlenirdim. 3. ligde ne biçim gol bu diye. Ama ben atınca seviniyorum. İşte asla hak ettiğimiz bir gol değil. Saçma sapan bir gol atıyoruz. Bizden daha iyi oynuyorlardı. Üf. Evet, öyle bir takım konuşması yaptım ki kimse de tek bir mimik oynamadı yani. Evet çocuklar, daha iyisini yapabilirsiniz. Tamam diye bir <laughs> gerçekten soyunma odası konuşmasıydı. İnanılmazdı. <laughs> Onur Okan. Hızlanması 3 kendisinin. Ama önemli değil. Ah be Sinan, bunları atman lazım. Güzel, biraz toparladık gibi, baskılı başlamışlardı ama ikinci yarı daha iyi gözüküyoruz. Onur at önüne Sinan'ın. Sinan harikasın. Osman uç. Ah, daha müsait pozisyonu atamadı. Osman kanatlan uç. Oha, o nasıl orta? Osman'a! Osman uçtu, uçtu. Asisti yaptı bir de. Osman uç. İnanılmaz bir asist. Mehmet Berber. Kenarları aldı. <laughs> <laughs> İlyas! İlyas Sarı! İlyas Sarı! Onunla ilgili bir pan gelmedi aklıma. İlyas Sarı. Gerçekten 1 XG ile 3 gol bulduk. İşte üçüncülük bu. Mustafa of yeni animasyonla çok iyi döndü. Eyvah gol bu galiba. Bravo Onur Güney. Pozisyon alması 3 diye chatte çok dalga geçtiler Onur'la ama hocam önemli olan sıkıntılara karşı aldığımız pozisyon dedi Onur Güney. Ne? Ah, ne alakası var, ne kırmızı kartı ya? İnanılmaz. Rezil bir karar. Çok saçma bir sarı kart gerçekten olacak iş değil. İnanamıyoruz bu karara. Ne yapsak? 4-4-1'e dönebilirim. Hadi şöyle bir şey deneyelim madem. Okey, Sinan'ı koşturacağız yani yapacak bir şey yok. Onur'u sağ kanada çektik. Mehmet'i sola. Hakan da Onur'un arkasından bindirecek işte. Dengeliği alayım en azından. Neyse ki 3-0 yapmışız ya. Okey. Değişikliklerimizi yapabiliriz. Mehmet bugün iyi değil. Ali Göçmen girsin onun yerine. Ya da Furkan Kara buraya girsin. Ali Göçmen Onur yerine girsin. Ali'cim kanat oynuyorsun. Furkan'cım aynen kanat oynuyorsun. Hatta şöyle yapalım. Ali hücum görevinde oynasın. Hakan'ı da standart destek yapalım. Aşırı fazla çıkmasın. Bir de Volkan dönüyor sakatlıktan ama ondan önce Hamza'nın golü vardı. Hamza'ya şans verelim hadi. Yani iki değişikliğimiz daha olacak. Süpersiniz çocuklar. Haydi. Alırız ya. Herhalde 3 dakikada 3 gol yemezsiniz diye düşünüyorum. 10 kişi kaldık ama gol yemediniz şu ana kadar. Bravo size be. Bravo size Kahta 02'nin çocukları be. O ne ya? Abi niye bir kişi var geride taç kullanırken biz? Taçlara dokunmadım bile ya. Kahta 02 Spor 3-1 yeniyor. Hem de daha az XG ile tabii kırmızı kartımız da etkili oldu burada. Efsane performanslar aldık bugün. Osman Uç bunlardan en iyisiydi. Onur Okan çok keyifli bir gol attı. Bir tane saçma sapan arkada bir kişi kaldı diye yediğimiz gol dışında harikaydı. Bravo çocuklar. Bravo. Biraz şans da yanımızdaydı tabii. Osman'ın golünü çok ekstraydı ilk golü ve bu sayede 9. sıraya çıkıp Bursa Yıldırım'ı bir altımıza düşürüyoruz. Bravo çocuklar. Oyundan atılmasının ağır bir karar olduğunu düşünün. Ceza itiraz etmeyi göz önünde bulundurmanızı tavsiye etti. Cezaya itiraz ediyorum o zaman. Yapacak bir şey yok. Evet. Durumlar ne şekilde? Lige bir bakalım. 35 puandayız. Playoff'lar 39'da. Böyle bir rüya bir başlangıç olabilir mi? Sanmıyorum. Zor gibi. Mid table bitirdiğimiz sürece sorun yok. Sezon öncesi bakış ve şu anki bakışta 12. olmamız bekleniyor. Yani şu anda iyi iş çıkardığımız söylenebilir 9. sırada olarak.
Evet, Sancaktepe ile oynayacağız 14. sırada deplasmanda. Toplantıya katılalım. Az gündem maddesi varmış. Penaltıları Sinan Uzun'un kullanması gerektiğini düşünüyorum. Olur. Ahmet Özer hızlı bir oyuncu. Rakibini hızlıyla ekart etmesini... Stoper mi? Stoper niye rakibini ekarte etsin ya? Yok. Hayır. Tabii tabii yapın çalışın. Kadrodan şu an için yeterli miktarda destek gördüğünüzü belirtmekten mutluluk duyuyorum. Herhalde yani. Ali Erarslan Onur Güney'in formundan etkilendi. Ali Erarslan Bilal Özcan'ın formundan etkilendi. Peki teşekkür ederiz Ali Erarslan. Sağ ol formlarından etkilendiğin için. Biz de övelim madem. Bravo Onur. Bravo Bilal. Ama bu arada takımımızda kaç kişinin sözleşmesi bitiyor? İyi iyi, bayağı bir kişinin bitiyor. Çok az kişinin var. Onlar da zaten ufak maaşlar. Herkesin bitiyor. Seneye yepis yeni bir kadro kurabiliriz. Ha, birine bakacaktık. Neydi lan? Gücü yetmez. Ne gücü yetmezdi? Bilal gücü yetmez. Allah'ım isme bak, müthiş ya. Hemen gözlemleyelim. Takip listesine de ekleyelim. Ulan 31 yaşındaymış. Sancaktepe Futbol Kulübü'ne karşı oynayacağız. 14. sıradalar. Evet, değişiklik yapalım mı? Bakıyoruz. İlyas tabii ki cezalı. Onun yerine Furkan Kara geliyor. İlyas'ın yerine de kim gelsin? Kim gelsin? Kail Baydır gelsin hadi. Vedat Kanat mıydı? Ama kanat var. Volkan'a bir 75 dakika verelim ya. Sinan zaten çok iyi başlamadı. Neyse, Mehmet'in yeni yeni alıştı burada pozisyonuna. Oynayamıyordu eskiden. Bir şans daha verelim. Belki toparlar. Volkan'ı oyundan alacağız, unutmayın chat. Mikail'e numara vereceğiz. Mikail tabii ki benim kardeşim 66 numaraya girecek. Bu uğurlu rakamım. Haydi bakalım çocuklar. Pozisyon alma 3 Onur. Enteresan. Güzel bir oyun başlangıcı olmadı ha Onur, ne dersin? Okey. Hadi bir daha kur dedi diye bir daha verdiler. Falan. İnanılmaz. <laughs> Neuer misin ya? İnanılmaz. Alisson musun mübarek? Yok kimse. Hani biri vardı? Ha, oyunda mı camda biri var? Hayır. Savunma çizgimiz önde olmadığı halde çok geriye alınca da çok baskı yiyoruz. Çok geriye almak istemiyorum. Ama denememiz gerekebilir. Oha be kardeşim. Bir Tanşen Kardeşler diye bir sucuk markası mısın, futbolcu musun anlamadım ki ya. Of be. Aman diyeyim çocuklar, bravo. <coughs> Onur aç bakayım kilidi. İşte bu kadar. <laughs> Onur. Ay güzeldi. Güzeldi. Peki. Yine öyle bir takım konuşması yaptım ki kimsenin kılı kıpırdamadı. Mehmet Şerifoğlu gidiyor. Ali Göçmen geliyor. Önce bir kanat deneyelim. Olmadı. Ters ayak deneriz gene. Bunun dışında Hakan Doğru'yu sağ bekte değiştirebiliriz ama değiştirmeyelim. Bir de geniş deniyoruz madem iki kanat oldu takımda. Okey, yani Volkan'a orta yapıyoruz.
Müthiş bir oyun planı. Ya yuh artık ya. Bir kaçırmayın artık arkaya adam. Yiyorduk. Yapma bunu Ali, yapma. Okey. Sinan. Gel bakalım. Devam. Orta yapmaya devam. Hadi bir risk alalım. Sinan pivot oynar mı? Hadi oynasın be. Ona da dikeriz. Aa, Volkan'ı çıkaracağız evet. Çok iyi animasyondu. Evet, 5 hızlanması olan stoperimizin arkasına kaçtı. Yapacak bir şey yok. Neyse, diğeri iyileşiyor. Diğeri iyileşiyor, az kaldı. Bunlar var. Ay şeyi almadık değil mi? Murat girsin Volkan'ın yerine, iyi de oyun çıkartıyor ama 75 dakika oynaması tavsiye ediliyordu. Boşuna sakatlık falan çıkmasın. Buna ek olarak Furkan iyi değil. Furkan'ı alalım. Furkan yerine Salih gelsin. Ali'yi de yeni oyuna aldık ya. Oynarsın be Ali. Oynamaz gözüküyor da oynar oynar. Krallar gibi oynar. Hilal'cim daha fazla risk alıyorsun kuşum. Çok özür dilerim sana kuşum dediğim için, çok haklısın. Bunun dışında okey. Ve hiçbir şey değiştirmeyecek. İşte o muhteşem taktiğimiz. Evet. Sağlık oluyor. <laughs> İnanılmaz. Sağlık olsun, hak ettiler. Maç boyu daha iyilerdi. Geriye almayayım, geriye almayayım dedim. İki tane gol hak ettiler yani. Bir tanesi saçma sapandı ama olacak bu kadar. Peki, sağlık olsun, ne yapalım. Evet, tatsız bir mağlubiyet oldu chat. Ama 9. sıradaki yerimizi koruyoruz. Osmaniye Spor 5. sıra. Hadi bakalım, Osmaniye Spor karşısında bu yayının son maçına çıkıyoruz. Bekle beni Osmaniye Spor, geliyorum. 6. sıradalar. Evimizde oynayacağız. Bu mağlubiyeti unutturacağız. Haydi çocuklar. Maçtan önce hepimiz birer ıhlamur çöküyoruz. Birer ıhlamur çöküyoruz. Birer nane limon çöküyoruz. Aynen öyle Bekir. Bu işi çözüyoruz. Sonra kıvrılıp yatıyoruz bir kenar. Evet. Volkan'la devam. Golü buldu. Furkan yerine Cezası biten İlyas geliyor. İlyas gelirken Mikail'i değil, Murat Kurt'u değil, Mikail'i alıyoruz. Murat Kurt yerine de senin ismin neydi? Hamza Küçükköylü'yü alıyoruz. İlyas Furkan'ın yerine geliyor ve diğer stoperimiz iyileşmiş. Bu da gücü 5 falan, aşırı korkunç ama en azından hızlanması 5 değil. Fatih'in yanına onu koyuyoruz. Şimdi Mehmet Şerifoğlu aşırı kötü oynuyor. Bu konuda bir karar vermemiz gerekiyor. Bu pozisyonun oyuncusu değilmiş kendisi. Ali Göçmen yerine geliyor. Fakat işte Ali içeri kat ederek oynamıyor. Öyle bir sıkıntımız var ama hadi böyle bir deneyelim bakalım nasıl oynayacak. O ya da kanada geçireyim ya. Sağ ayaklı değil. Saçma yani. Ama Hakan'ın da yani böyle bindirmesi falan biraz saçma olacak. Bakalım. Osman Bilal ikilisi aynen devam. Okey, hazırız. Haydi bakalım. Osmaniye Futbol Kulübü, pardon Osmaniye Spor Futbol Kulübü, Kahta 02 Spor karşısında evimizde ağırlıyoruz Osmaniye Spor'u. Yaptığımız takım konuşmaları bir işe yaramıyor. Büyük ihtimalle oho, Ali Göçmen diyor ki yani hocam bu kadar maç beni oynatmadın, sen ne biçim bir adamsın diyor. Maçta bir oyuncu dikkatimizi çekiyor. Öyle kalsın demek için onu kaldırmamız mı gerekiyor? Yapmayın ya. Gene kaçırdınız arkamıza. Of be. Abi geride de yapmak istemiyorum ya. Kaçırmayın arkanıza bu kadar ya. Of. Of. Mertkan'a bir sigorta çakalım bakalım işe yarayacak mı? Vallahi ne diyeceğim bilemedim. Asistana bırakalım. Stoperler bitirdiniz bizi ya. Al işte geride yaptık. Hemen korner yedik. Ondan da golü yiyorduk. 2-1'den 3-2 yaptınız 5 dakikada ya. Kaleci hatalı diyor reytingler, bakalım. Ali yoksa. Ali bizi ipten alır mı bir kere daha ya? İki kere yaptı yani artık. Karşı pres diyelim. Bunu da geriden alıyorum. Ne olacaksa olsun ya. Bir tane daha yiyin yani. Ne olacak kardeşim? Biraz geniş yapalım. Eyvah, taçsa gol yedik. Alright. Yani ne yapalım, nasıl yapalım? Hakan'ı bir kere bir daha görmemek üzere çıkartıyorum. Okey. Hadi o zaman akıl alan taktiğimle sizlerleyim. Geçen sene de yaptığımız.
Aşırı geniş değil. Şöyle yapalım. Bek yok ama tıkladık. Hadi bakalım. <clears throat> O kadar ayarladık, hiçbir şey olmayacak şimdi. Bari bir beraberlik koparsak ya. Ah. Kalecimiz bu kadar düşük puan almasa koparırdık beraberliği de. Bir şey olmadı gerçekten de maçta. 90+2'de de değiştirmesem de olur artık. Evet. Rakibimiz de hak etti chat. Maalesef son iki maçta sıkıntı yaşıyoruz. Şutlarına bakınca da hak ettiklerini görebiliyoruz. Gayet net fırsatlar vermişiz. Sağlık olsun diyelim. Topla da daha fazla oynamışız ama yememiş. Hiç beğenmedim diyelim. Biraz morali bozulanlar oldu. Evet chat, maalesef güzel başlangıcımızı bozduk. İki maç üst üste yenilerek. Hadi Osmaniye Spor'u anlarım da altımızdaki Sancaktepe'ye yenilmeseydik iyiydi. Bu sonuçlar bizi 10. sıraya düşürdü. Averajla Bursa Yıldırım bu kez önümüze geçti. Fakat buralarda bitirmemiz durumunda zaten okeyiz. Şimdilik işler çok kötü değil. İyi de değil, kötü de değil. Tam ortalığı. Bence bu kadroyla buralarda bitirebilecek güce sahibiz. Playoff biraz imkansız ama seneye kontratlar biteceği için kendi istediğimiz kadroyu kurabileceğiz ve bu sayede daha etkili olacağız diye düşünüyorum sevgili arkadaşlar. Evet, gerçi bayağı da az maç kalmış. Evet, bir sonraki yayınımızda sezonu bitiririz. Gayet az maç kalmış. Vallahi iyi ilerletmişiz ha. İyi ilerletmişiz. Teşekkür ederim sevgili arkadaşlar. Sağ olun izlediğiniz için, beni yalnız bırakmadığınız için. Sizleri öpüyorum. YouTube'a da veda ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.